Arkadaşlar. Kendi şansımı kendim yaratıyorum. C Z N Burak'a gittim dün. Videoda attım arkadaşlar. Baksaydınız Instagram'dan paylaştım. Bugün de attım ama yayınım şey e, videom buga girdi galiba. Son ikinci videomda C Z N Burak var zaten. Gittim. Yani siz söylediniz, ben sizin söylediklerinizi yaptım. Bu arada beni takip eden herkese çok teşekkür ederim. Görüyorum takiplerinizi. Gerçekten minnettarım yani. Çok mersi. Merhabalar, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Yüzüstü nasıl yüzüm kızım? Arkamı döneyim. <laughs> Şu an ben size burayı göstermek için açtım yayın. Teşekkür ederim. Ya bileziklerimle yüzeceğim. Neyle yüzeceğim başka? Allah Allah. Bugün hepsini yan yana taktım. Normalde farklı farklı takıyordum. Birazdan kapatacağım yayını zaten. Burada saat kaç mı? Kaç? <laughs> Şey saat kaç? Bakabilir miyim bir saate? Bakayım mı? Ha. Arkadaşlar altı ne? altı yirmi geçiyor. Evet, bir saat sonra. altı yirmi geçiyor. Yani orada saat beş buçuk, burada saat altı buçuk. Değil mi? Çok güzel. Arkadaşlar yok benim sevgilim diyorum. Anlatamıyorum ya. Sevgilim olsaydı buraya ben zaten sevgilimle gelirdim yani. Yalnız başıma gelmezdim herhalde. O kadar da böyle aklımı kaybetmedim. Yok yani sevgilim. İş için geldim. Aynı zamanda buraya gezmeye de geldim. Hem iş hem gezi diyelim. Evet, orada saat kaç? Hadi herkes saati yazsın. Bekir ve Zilan. Zilancım canımsın. Havzayı. <laughs> Sevgilin olurum ben demiş. Ya tabii. Ben de öyle diyordum. Yusuf teşekkür ederim. Arkadaşlar sorduğunuz tüm soruları görüyorum az çok. Hepsini dediğim gibi YouTube'da cevaplamam gerekiyor. Kim bu adam? Teşekkürler. O yüzden lütfen YouTube'da da takipte kalın. Instagram'da da. Burada da takip ederseniz paylaşıyorum zaten. Kim bu adamdan? Turnalar, turnalar. Teşekkür ederim. Hediye atan tüm arkadaşlarıma teşekkürler. Takip edenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mersi.